Ben Muhammed Pilis, Şanlıurfa Harran Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisi üçüncü sınıf öğrencisiyim. Biliyorsunuz atık plastikler dünyamızı ve çevremizi tehdit etmekte. Ben de bu atık plastiklerin geri dönüştürülebilir olanlarını kullanıp üç D printer'ın kullanabileceği filamente dönüştürmeyi hedefliyorum. Bu sayede döngüsel olarak bu plastikler ekonomiye katkı sağlamış olacak, hem de atık plastiklerin seviyesi bir nebze olsun da azalmış olacak. Amerika'ya ilk geldiğimde buradaki insanların bir işe yaklaşma şekilleri çok ilginç oldu benim için. Çünkü birine bir iş fikrinizden bahsettiğiniz zaman hemen size nasıl yardımcı olabilirim, size hangi konuda katkı sağlayabilirim diye düşünüyorlar. Ben de burada beş günlük mentor görüşmelerimiz sonucunda iş fikrimin pazar için biraz daha küçük olduğunu, bazı kısımlarını değiştirmem gerektiğini düşündüm. Bir girişimci adayı olarak her iş fikri olan bir insanın kesinlikle dünyadaki bir problemi çözmesi gerektiğini düşünüyorum. Ben de hem ekonomiye katkı sağlamak istiyorum, hem de onların çevremize verdiği zararları azaltmak istiyorum.